Biz doksanlarda doğanlar ne tam analogun çocuklarıydık ne de dijitalin yerlisi, kasetlerin tıslayan sesinde büyüdük ama ilk M P üçleri de biz indirdik, siyah beyaz televizyonları hatırladık, renkli ekranların parıltısına da ilk şaşıran biz olduk, mahallede saklambaç oynarken güneşin batışıyla eve çağrılan ama gece olunca misle çevrimdışı görünen bir kuşaktık, kalemle yazmayı öğrenip klavyede duygularını döken ilk nesil bizdik, duygularımız mektup zarflarında saklı kaldı ama ilk sanal kalp de bize aitti. Bir yanımız geçmişin mahcup sessizliği, bir yanımız yeni çağın sabırsız gürültüsüydü. Belki de biz iki çağın arasında sıkışmış o köprüydük, geçmişe özlemle tutunan, geleceğe umutla bakan. Ne tam eskidik ne de tamamen yenilendik, biz zamanın kenarında büyüyen milenyumun çocuklarıydık.